Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lezzeti şahane bir brownie tarifi vereceğim sizlere. Kesinlikle kaydedin. Açıklama kısmında yazıyor ayrıntılı. Çikolataları benmari usulü erittikten sonra tereyağla birleştiriyoruz özleşene kadar. üç yumurta oda sıcaklığında şekerle köpük olana kadar çırpıyoruz. İyice karıştıktan sonra çikolatayı ekliyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Bu aşamadan sonra un, tuz, vanilya ve kakao ekliyoruz. Spatula ile karıştırıyoruz alttan üste doğru. Bu şekilde yapmak önemli. Daha sonra borcamda yaptım ben. Dibini yağladım. Yağlı kağıt serdim. Tekrar üzerini yağladım. Ve karışımı döküyorum. Fanlı ısıda olsun. yüz seksen derece fanlı fırında yirmi beş dakika pişirin. Nefis bir tarif.